Libya. Akdeniz'e kıyısı olan Tunus, Cezayir, Nijer, Çad, Sudan ve Mısır ülkelerine sınır komşusu bir ülkedir. Yüzölçümü 1.760.000 kilometre kare ve başkenti Trablus'tur. Evet. Libya ülkesini kısaca tanıdık. Tüm dünyanın gözü neden Libya ülkesinin üstünde? Hadi gelin bunu birlikte inceleyelim. Muammer Kaddafi'nin 2011'de devrilmesinin ardından ilk demokratik deneyimini yaşayan, ancak bu girişimi geniş zamana yayamayan Libya, bugün iç savaşla yıpranmış ve üç parçaya bölünmüş durumda. Petrol rezervleri sebebiyle dünya kamuoyunun dikkatini çeken, Doğu Akdeniz'de yalnız kalan Türkiye'nin ise meşru müttefik arayışıyla yöneldiği Libya son aylarda dünya gündemine oturmuş durumda. Bu sebepten ötürü Libya'da büyük bir iç savaş başlamıştı. Peki Libya'da kim kimi destekliyor? Trablus'ta bulunan Ulusal Mutabakat Hükümeti, Birleşmiş Milletler başta olmak üzere Türkiye, Avrupa Birliği ve uluslararası kurumlarca destekleniyor. Merkezi Tobruk'ta bulunan Hafter güçlerini ise Mısır, ABD, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Fransa ve Rusya ülkeleri destekliyor. Bu iki güç birbirleriyle sürekli çatışma halinde. Peki Türkiye'nin desteklediği Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kontrolünde hangi bölgeler var? Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinde bulunan bölgeler, Trablus ve Mısrata şehirleri başta olmak üzere Libya'nın batısı genellikle kontrolü altında. Peki Ulusal Mutabakat Hükümeti neyi hedefliyor? Türkiye'nin de desteklediği Ulusal Mutabakat Hükümeti, Hafter güçlerini Libya'dan temizlemek için Sirte ve Bingazi şehirlerine kadar ilerlemesi tahmin ediliyor. Peki neden Türkiye Libya'ya asker gönderdi? Türkiye, Libya'da dengeleri sabitlemek ve Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne desteğini sürdürmeyi planlıyor. Bundan sonra Libya'nın durumu değişecek mi? Yakında her şey ortaya çıkacak. Libya'da durumlar şu anlık böyle, daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Yakında yepyeni videolarla karşınızda olacağız, hoşça kalın.